Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi biz Doruk? Ne silahı aldık biz?
Da, da
Evet, dart silahı aldık. Doruk çok istedi bunu.
Evet.
Evet, bunu aldık. Şimdi bakalım nasıl atış yapacak.
Anne çıkartabilir miyim?
Çıkart bakalım onu. Şimdi biz kestik şimdi hazır olsun diye iplerini.
Tamam.
Evet.
Ee, şurada mermileri var.
Tamam.
Mermilerini çıkartıyoruz.
Sen koy ben tutayım.
Evet, yerleştiriyor şimdi Doruk.
Ama düz mami.
Şu
Mermileri bir gösterir misin yumuşacık olduğunu?
şöyle yumuşak.
Evet, yumuşak. Ucunda e, şey var, plastik turuncu bir kısmı var. O kısımda e, yapışacak değil mi?
Evet böyle yapışıyor duvara.
Evet, oraya yapışacak. Gel bakalım.
Bak, bakın böyle. Bak.
Tamam. Evet, bu şekilde atış yaptığımızda yapışacak.
Dur gelir misin?
Gel şimdi doldur içine.
Tamam ben bastırırım birazcık.
Evet. Doruk yerleştiriyor. Biraz yavaş kırmadan anneciğim.
Evet yok yavaş yavaş yapalım. Yanlış.
Onları alıyor mu aşağıdan? Almıyor herhalde.
Onları almıyor.
Tek tek oradan çıkarıp oraya mı yerleştiriyoruz?
Neden çıkarttın geri?
Çıkarma anneciğim.
Ama, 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 ama bunlar öyle değil ki.
Çıkarma ver. Nasıl?
Bak bunlar biraz önde. O, o çok arkada.
Olsun o atış yapacak ya. Dur şimdi ben bir ayarlayacağım bunu. Dur bir dakika.
Şimdi Doruk ateş yapsın.
Şimdi Doruk aç. Şimdi ben tamam deyince tamam mı? Atıyorsun. Dik dur karşısına geç. Dik dur karşısına geç.
Doruk, Doruk, Doruk.
Evet at bakalım. <laughs> Çok uzağa gitti.
Ben alırım Doruk.
Doruk hedefe atamadın. Gel öbürünü atalım şimdi Doruk seninle. Gel. At bakalım şimdi Doruk.
Atalım.
At. Aferin.
Aferin.
Oldu. <laughs> Bu sefer yapabildik. Şimdi abla yapsın bir de. Bir de abla yapsın. Ver ablaya.
Gel Doruk.
Yapabilir misin Elif? Çekebilir misin arkasını?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Çok kendime emin değilim. Şuraya basıyoruz değil mi anne?
Evet. Basarak çekiyorsun. E, Öbür tarafa doğru çekersen Elif. Çek hızlı çek. Heh. Tamam. Şimdi atış yap bakalım bir.
Ama çıktı.
Çıktı mı? Tut sen bunu.
Yapamıyorum.
Evet Elif için hazırladık şimdi.
Şunu tut.
Şimdi Elif atış yapacak.
Atayım.
At bakalım. Aferin sana.
Benimki yüksek vuruş.
Elif de attı.
Anne bu burada kalsın sonra şu diğerlerinden alalım.
Elif de attı bu şekilde. Kullandık. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay. Bekle anne son kez denemek istiyorum.
Hı?